Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar.
Baba. Merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine gelmiş bulunmaktayım.
Arkadaşlar biz hala bekliyoruz. Arkadaşlar yolu bitirdik, geldik. Şu an fabrikanın içindeyim. Bu arada geçenlerde bahsetmiştim yeni Webasto taktık diye. Hoş kalın, hoşça kalın. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Yarı kapalı yarı açık bir havamız var. Dün gece sağlam yağmur yağdı, yüklemeye gidemeyeceğiz diye çok korktum. Bugün araba saat 12 gibi çıktı. Eve geldim, hemen bir kahvaltı ettim. Merhaba de. <laughs>
Merhaba.
Şimdi yüklemeye gideceğim. Şükran yanımda şu an ama onu annesiyle bırakacağım yol üstünde. Babamla gideceğiz arkadaşlar bugün.
Evet, bu video bensiz olacak.
Babamı götürüyorum. Evet, bu video birazcık sensiz olacak.
Bakalım Neşen nasıl olacak. <laughs>
<laughs> İyi olur be. Babamla hiç gitmedim ya. Bir de babamla gidelim. Öyle arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz fabrikada arabanın içinde başlatıyordum videoyu. Şimdi böyle bir başlatma yapmak istedim araca doğru giderken.
Hep bir dediğin bir dediğine uymuyor ki.
Niye?
Diyorsun ki bitişi kamyonda yaparım diyorsun. Şahin de yapıyor ikidir. <laughs>
Ama öyle denk geliyor çünkü analiz sırası oluyor arkadaşlar. Her zaman yapamıyoruz. Hani bir aciliyet, hemen gidiyorsun ne diyorsun. Oradan bir araba buluyorsun, evin buraya geliyorsun derken vakit bulamıyoruz. O yüzden biraz da arka kameradan çekelim.
Asla.
Evet arkadaşlar, Aslan'ın yanına doğru gidiyoruz. Pardon, Aslan değil, Nazlı.
Fazla. <laughs>
<laughs> Nazlı'nın yanına doğru gidiyoruz. Arka tozluğum koptu. Arka çok kötü görünüyor. Bilmiyorum. Aşırı kötü geliyor bana görüntüsü. Bir tozluk ayarlayacağız ona. Şurası biraz göbekleme yapmış gibi hissettim. Şu spanzeti bir düzeltirim müsait bir yerde arkadaşlar.
Kapımı açarsan
Durumu bu şekilde. Senin kapıyı açalım, ben de bir mazot kontrolü yapayım. Bundan sonra bismillah diyelim. Buyurun efendim. Ben mazotumu kontrol edeyim arkadaşlar, devam ederiz çekime. Arkadaşlar babamı aldık.
Arkadaşlar şimdi bitir gari.
Ya olmuyor işte, ne diyeyim.
Can dostlardı.
Ya bunu
Kardeşlerimdi.
sevgili dostlarım, arkadaşlarım.
He?
Neyse, babamı aldık.
Şimdi Şükran'ı bırakacağım annesiyle, ondan sonra verelim yine Altınekin. O ropa makinesi var arkadaşlar, biliyorsunuz zaten, alıştınız iyice göre göre. Yine ondan yükleyeceğiz. Tarlalar ıslak. Diğer taraflara pek güvenemedim. Hele en son gittiğim yere hiç güvenemedim. Şimdi bir mazot alacağız önce. Ondan sonra Şükran'ı koyup yola çıkarız. Yola çıktıktan sonra çekeriz. Babam.
Merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine gelmiş bulunmaktayım. İnşallah bu sefer de beraberiz.
<laughs> Şükür babamla bir sefere gidebiliyoruz Allah'ın izniyle. Konuşamadım ben.
Heyecan yapma be.
Değil mi?
Evet.
Şükran'ı bıraktık. Ankara yoluna çıktık. Şimdi gideceğiz pancarımızı yüklemeye. Bu arkadaşlar demekten ben de çok rahatsızım ama dilime yer etmiş. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Onu demedim mi de sanki bir şeyler eksik olmuş gibi hissediyorum. Babam da çok şikayetçi bu durumdan.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onu ara sıra söyleyeceğiz. İyi olur öyle. Arabaya iki tane silecek aldım. Vidalarını yanıma almayı unutmuşum. Yapacaktım bugün, unuttuk. Onu da ayarlarız bir gün. Ropa'da sanırsam biraz sıra varmış arkadaşlar. Oraya varalım. Bir bakalım durum nedir ne değildir. Şu ışığı falan atlatalım. Biraz daha çekim yaparız. Evet saygıdeğer takipçilerim. Şu an Altınekin'e 11-12 kilometre var. Gideceğimiz yere de 30 kilometre de belki o kadar da yok ya. Ben yanlış hesaplamış da olabilirim. Ya komple şu an gideceğimiz yere 30 kilometreye yakın yolumuz var. İlk defa babam bu kadar uzun gidebildi arabada.
Evet. Bir Çumra şeyimiz vardı, maceramız. Ondan sonra ikinci.
Aynen öyle. Zaten dediğim gibi en son giderkenki olayları biliyorsunuz. Bir Hüyü'ye gidelim dedik, araba hararet yaptı. Öylelikle gidemedik. Allah'ın izniyle bu ikinci gelişi diyebiliriz yani babamın. <laughs> Ne konuşacağımı da bak. Bazen geliyor çenem susmuyor. Bazen geliyor konuşacak bir şey bulamıyorum.
Şükran'ı mı getirelim yani buraya?
Ha, olabilir. Şükran olaydı şimdi. <laughs> Allah arkadaşlar. <laughs> Ben bu arkadaşlardan vazgeçemeyeceğim ya. Deniyorum ama olmuyor. Vallahi havalar bu aralar biraz sıkıntılı gidiyor. Allah'a şükür şimdi Allah'tan hani bir yağmur şey yok. Tarlalar full çamur. Ropa biraz şey yerde, güzel yerde. O yüzden Ropa'ya gidiyorum. Geçen geceki tarla aslında iyiydi. Yolu sıkıntılıydı falan ama Ropa'dan daha çok işimize geliyor arkadaşlar. Sarnıç'tan girseydik de giderdi de. Yoluna baktım da şu ilerler dağlık. Oralardan geçersek sıkıntı. Bir Altınekin yolundan gidelim, bildiğimiz yoldan. Ne diyordum?
Havalar sıkıntılı.
Ha. Kar yağışı bekleniyor. İstanbul'a zaten bildiğiniz üzere kar yağmış. Yakındır buraya da gelmesi. Kar yağasıya kadar devam. Pancar yükleme şeyini görüyor musun baba? Dozeri. İki atımda doldurur vallahi. Öyle bir şey yüklese bizi de. Hem güzel atıyor onlar, çok atıyor, hem de hızlı atıyor. Ropa gibi değil.
İyi yüklüyor ya.
Sağlam yüklüyor canım.
Senin ilaveler yüzünden tel kafes çıkar olmazsa.
Tel kafes değil de tahta dönmeyi düşündük biz. Öne arkaya büyük bir oval şeklinde, yanlara da 20'şer santimlik bir tahta dönmeyi düşündük de. Sezon bitmek üzere, yaptırsam bile boşuna yaptırmış gibi bir şey olacağım diye yapmıyorum. Şimdilik kendi ilaveleri iyi alıyor ya. Ben beklemiyordum bu kadar alacağını. Ha, düşük alsaydı ilk seferden sonra yaptıracaktım. Aklımdaydı da. Baktık alıyor 26-27'ye, dedik idare edelim böyle. Gerek yok. O yüzden yaptırmadık onu. Ama Alişan hala diyor. Ön arkaya bir şey yaptıralım. Bir file çadır alalım diye ama şurada çekeceğimiz 3-5 sefer daha kaldı. Benim kolum neden üşüyor sanki yağmur geliyormuş gibi. Allah Allah. Bir yerden soğuk geliyor.
Ha verdim ıpçağı sana.
Heh, ver ya. Oo, vallahi Webasto'nun bir geldi şimdi. Rahatladım ya.
Ama beni yaktı.
Seni mi yaktı? <laughs> O hortuma bir çare bulsak aslında iyi olacak da.
Şuradan buradan sallanmıyor. Şuradan geçiyor.
Olabilir. Ya Webasto niye de o tarafta değil, benim tarafta olsa daha iyi olacak aslında da.
Fabrika işi gazları niye koymuş oraya o?
Bence fabrika işi değil bu, sonradan yapma gibime geliyor.
Bu bence BMC işi.
Orijinalinde yoktur. Orijinalinde sanmıyorum Webasto olacağını. Sonradan yapılmıştır da yapan niye oraya yaptı da bu tarafa yapmadı, o var. Neyi planlıyordu acaba?
Hortum satmayı biliyormuş.
Olabilir. Polis amca geliyor karşıdan. Telefonu biraz indirelim. Ha. Biraz kadran izleyin arkadaşlar madem polis geçesiye kadar. Geçti mi? Geçiyor. Geçti. Tamam. Ha. Araba sağa çekiyor ama ya. Bir rota ayarına girecek.
Arabayı ortaya fren ayarına sokacak. Ondan sonra dört dört. Almayan düşünsün.
Değil mi? Ha, yapacak bir şey yok.
Aslında ben satmanın tarafında falan değilim ama
Vallahi ben de satmak tarafında değilim ama işte durumlar onu gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Tarlada görüşürüz. Dostlarım, takipçilerim, arkadaşlar yok. Can kardeşlerim.
canlı
Tarlada görüşürüz.
Baby, you give me ice and fire.
Tarla yoluna girdik. Sıra uzaktan görünüyor. Telefonda belli olmaz ama biraz sıra çok gibi arkadaşlar.
Canlı
Gidelim, yüklememizi yapalım. Ondan sonra 11 gelir.
arkasına 12-13 diye giden
Bu böyle katrilyonlara çıkar. <laughs> Bilmiyorum, bugün arabada uyuduğuma mı ne böyle bir yine enerjim düşük. Pek şey yapamadım.
tarlaları sürmüşler bak.
Aynen, tarlalar sürülmüş.
Nohut ekimini hazırlamışlar.
Nohut mu?
Evet.
Allah Allah. Mısır tarlalarına nohut mu ekiyorlar ardına?
Herhalde.
<laughs> Hani pancarları söküp genellikle buğday ekiyorlar da.
Nadasa bırakmışlar.
Dinlenmeye gari. Karşıdan da bir tır geliyor. Büyük ihtimalle bir sonraki yer şurası. Burası daha iyiymiş aslında. Ana yoldan yükleyeceğin ne güzel, tertemiz.
Otları duruyor daha pancarların üstünde.
Ya o kadar olur canım. Otları durur. Tırcı dayı. Açık sağa yanaşayım da.
Lan çok yanaştık be. Korktum vallahi şuraya düşecek diye. Neyse ben şu videoyu kapatayım da bir bakayım ne nerede, dikkat veremiyorum. Sıranın en sonundayız. Şurası var önümüzde. Pek net değil ama. Ondan sonra şöyle göstereyim sizlere. Allah! İyi rüzgar varmış. Şu önümüzde var birkaç araba. Bayağı biraz buradayız. Nasıl geçti baba yolculuk?
Yolculuk iyiydi, güzeldi. Ama böyle sırayı görmeseydim daha iyi olacaktı.
<laughs> Ya buradaki sıraya bakma. Buradaki sıra çabuk biter. Makine çalışsa.
Ama şu an çalışmıyor işte.
Hızlı yüklüyor. Ya bir arabayı ya bizi 7-8 dakikada, hadi tırlarda 10-15 dakikada yüklesin yani. Ama yine bayağı biraz bekleriz. Saat 2:55.
Yine de sıra var işte. Akşam 6'ya anca.
Büyük ihtimalle öyle olur. Keşke hazırlıklı geleydik.
Ya ben sana diyeyim.
Acıkacağız. <laughs> Dedin vallahi. Ben ne bileyim ya, bu kadar sıra beklemiyordum ben.
Ama işte gece gece çalışmayınca makine sabah millet sıraya gireceği belliydi.
Neyse. Öyle. Orası öyle tabii.
Ama yapacak bir şey yok. Olsun. Altınekin'in kırlarını seyrediyoruz bak, dağlarını, ovasını.
Değil mi? Webastomuz da yanıyor.
Ve bastığımızda ayanıyor, ayağımı kavuruyor ne zamandır.
<laughs> Şimdi içeri içecek eder durur o.
Yanıyor, ataşlamış. Motorsuzları, motorsuzluğu mazot demeyi bitirdi ama daha senin şey, neydi onun adı?
Hı.
Ve bastı habire cepten yiyor.
Abi Webasto yakmıyor o kadar ya. Bu yeni Webasto iyi. Tam güçte 6-8 saatte 1 litre.
İyiymiş.
Öyle.
Güneyik de yok lan buralarda hiç.
He, yok anamın otlardan.
Bak.
Neyse. Kapatıyorum ben gayrı. Yeter. Arkadaşlar biz hala bekliyoruz. İşte beklediğimiz gibi gitmedi. Aşırı sıra vardı. Saat 3'te geldik. Saat şu an 8.30 oldu. Hiç hazırlıksız geldik. Yanımıza yiyecek içecek bir şey almadık. Acıktık. Babam tam çıkarken bana dediydi. Oğlum şuradan bir şeyler alsak mı diye. Biz de genellikle Ropa'ya geldik miydi sarıp direkt gittiğimiz için ben gerek yok baba hemen gider geliriz. İhtiyaç duymayız dediydim. <laughs> Keşke dursaymışım diyorum şimdi.
Bir adam geldi, elinde bir poşet ekmeğiyle millete dağıtarak gitti. Bir tane ekmek verdi. Yazık adam bir kere benimle sefere geldi. Onda da kuru ekmek yedirdim adama. <laughs> Ondan sonra diyorsunuz ki arkadaşlar baban niye gelmiyor? <laughs> Bu yüzden gelmiyor adam. Bir kere geldi, onda da kuru ekmek yedi. Neyse ki Allah'tan önümüzde tahminimce 1, 2, şunun önünde de bir tane boş varsa 3 tane dolacak. Bir tane de dolan araba var diye tahmin ediyorum. Ondan sonra yükleyeceğiz. Kendimizinkini çadır çekeceğiz. Dışarıda aşırı rüzgar var. Soğuk, kar atıyor. İnce ince kar atıyor. Vallahi ne yapacağız bildiğimiz yok. Bir sıkıntı olmadan çadırımızı çekip yolumuza bir çıksak Allah'ın izniyle gerisi kolay olacak da. Mevzu bahis yola çıkmak şu anda arkadaşlar. Bir ufak video çekeyim dedim, bilgilendirme. Devam ederiz sonra. Arkadaşlar yolu bitirdik, geldik. Şu an fabrikanın içindeyim. Analiz sırası bekliyorum. Önümde çok bir araba yok ama analiz kapalı şu anda büyük ihtimalle, ya vardiya değişimi ya yemek saati. Şu şekilde. Gerçi ön kamerayı açacağım birazdan. Yorulduk. Son saniye çok sıkıntı çıktı. 3 tane tarla gezdik arkadaşlar bugün. Araba çok olunca tarlada pancar kalmıyor. Bir sonraki tarlaya. O da bitti. En son tarlaya gittik. Biraz uzaktaydı. Yollar çok çamurluydu. Tabiri caizse Şahin gibi yanlıya yanlıya gittik tarlalarda. Bütün arabalar. Millet isyan etti fiyattan yana. Biraz sıkıntı oldu. İyi kötü yükledik. Çıktık geldik. Babamı Kent Plaza'nın orada bıraktım. Şahin'i aldı o. Ben de buradan bir kamyon bulursam gidebilecek. Gideceğim Kent Plaza'nın oradan aldıracağım kendimi. Yani en kötü de çağıracağım, babam gelecek. Artık çok yoruldum, bittim. Yemek yiyemedik. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Açlıktan perişan olduk. Ama iş arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu video biraz dağınık oldu sanırsam. Tam hatırlayamıyorum neyi çektik neyi çekmedik ama cidden sıkıntılı bir gündü. Yani şöyle diyeyim, pancara başladığımdan beri ilk defa bu kadar pancar yüklemesi bekledim. İlk defa bu kadar tarla gezdik bir yüklemek için o tarladan o tarlaya. Sıkıntı oldu yani. Ama yine de sizlere bir şeyleri yansıtmaya çalıştık. Gündüz olsaydı o tarlada hani offroad yaptık arkadaşlar ya. En son tarlaya giderken full çamur, su, dönemeçlerde sıkıntı. Önümdeki arkadaşlar bir giriyor dönüşe. Hani dursalar batacaklar. Bildiğiniz şahinler yanlıyor arkadaşlar. Öyle yanlayıp çıkıyorlar. Başka türlü imkanı yok. Tam o dönüşe ben de girdim. Bir an dedim herhalde kalacağız. Çünkü araba bir şey oldu böyle yanladı, götü attı, şey yaptı. Son anda topladı çekti.
Yani tabiri caizse arkadaşlar, bugün çok yorucu bir gündü. Sıkıntılı bir gündü. Ama dediğim gibi iş, bu işte hepsi olacak. Tarlada çalışıyoruz. Bunları bile bile girdik. Biraz da ön kameradan çekim yapayım. Pardon, arka kameradan. Geniş açıyı alınca arkadaşlar dışarısı görünmüyor. WhatsApp'ın kendi uygulamasında dışarısı daha canlı görünüyor. Anlamıyorum. Benim kameramdan bir sıkıntı var, bir ayarım var. Bunu bir araştıracağım. Çünkü geniş açıdayken şu anda şu görünen arabalar görünmüyor yani. O şekilde söyleyeyim size. Bu arada geçenlerde bahsetmiştim yeni Webasto taktık diye. Şu şekilde odaklarsa, odaklamıyor. Neyse arkadaşlar, bunun için de size ayrı bir gün bir video çekerim. Ama çok memnunum. Hem uzaktan kumandası var. Şu şekilde. Hem dijital gösterge. Bayağı hoşuma gitti. Diğerinden kat kat daha iyi. En azından çalıştırmak için arabadan çıkmam gerekmiyor. Diğeri son zamanlarda çok sıkıntılıydı. Mazot hortumunu söküp biraz öyle çalışıp ondan sonra takmadığın sürece devreye girmiyordu Webasto. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Bunun da bir videosunu çekeceğim arkadaşlar sizler için. Bayağı popüler olmuş bu aralar. Instagram'da falan hep reklamlar çıkıyor karşıma. Öyle arkadaşlar. Aracı sıraya koyduğumda veyahut da Şahin'de bitiririm videoyu, bilmiyorum. Şu an video bitirmeyeceğim. En son bitiririz. Bir şeyler ayarlarız. Bu arada sürekli arkadaşlar diyorum, farkındayım ama ağız alışkanlığı olmuş. Bırakmaya çalışıyorum, olmuyor. Sigara gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Bırakmaya çalışıyorsunuz ama o sizi bırakmıyor. Ağzınıza yerleşmiş çünkü. Ha, en kötü Şükran'dan rica edeceğim. Kesebildiği kadarını kesecek yani bu arkadaşların. Öyle. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Kapanışı gece yapamadık. Yapacak bir şey yok. Çok yorgundum. Şey diyelim, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videolara beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet.